Kubat Paşa Medresesi. Dedim ya, Tarsus çok eski medeniyetlere sahipliği yapıyor. Burayı da göstereyim. Nereden başlayalım? Buraları video almamda bir sakınca yok değil mi? Video almamda bir sakınca yok. Yine de izni alak da.
Kara
Burası savaş eşyalarının bulunduğu yer.
Burada ne var? Burada da tüfekler.
Keşke flaşı açabilseydim.
Savaş şeyleri, tüfekler var işte. Kılıç falan. Hüzünlü arkadaş. Evet. Ama çok güzelmiş gerçekten de.
Değişik bir havası var. Makinalar o döneme ait. İlk fotoğraf makinamız. Eskiler güzelmiş. Şeytanlık biraz azmış ama bu müzeyi geziyorum. Burası bu ekonomik krizden dolayı bu konuşmaların üzerine burası su testilerinin kullandıkları su testileri, tarihi. Böyle hızlı geçmek zorundayım çünkü burada o kadar yer var ki Bilal-i Habeş Hazretleri'nin yeri var. Demin söyledim. Burayı da geçeyim. Hızlı hızlı geçiyorum. Demir işlemelerin bulunduğu yere geldik. Burası. Bu şekilde demir işliyorlardı savaş malzemelerini. Burada işledikleri malzemeler. Çok hızlı gitmem lazım. Yoksa eskisi gibi arabam yok. Burası da işte o döneme ait kahve, yemek, un kazanları. Diyeceksiniz ya Tarsus burnumuzun dibinde. Bu da o zamanki halıları da göstereyim. Eski tarihi. Bunlar paha biçilemiyor kilimler. Şu an bunlar var ya bir servet halinde. <laughs> Tarihi eser kaçakçıları duymasın. <laughs> Buraya bomba katarı havaya uçurur alır çıkarırlar.
Yöresel kıyafetler o döneme ait. Giyilen kıyafetlerimiz. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü Lokman Hekim Hazretleri'nin, Bilal-i Habeşi Hazretleri'nin mescidine gidip namaz kılacağım. Ulaşım o döneme ait ulaşım malzemeleri, tarım malzemeleri. Bunlar el tırmıkları, ellerine takar buğday toplarlardı, ot toplar yolarlardı. Bu öküze şey sürüyorlardı. Çift sürdükleri malzemeler. O döneme ait tarım malzemeleri. Bu da tarım malzemeleri ikinci bölüm. O dönemde. Bundan ya o zamanlar hayır vardı, bereket vardı. Hastalık yoktu. Şimdi garip garip ölümler başlayacak. Demek ki teknoloji ilerledikçe, şeytanlık arttıkça insanlık yok olmaya mahkum oluyor. Dokuma malzemeleri o döneme ait. Bu pamuk atıyorlardı bundan. İşte bunlarla dokunuyordu kilimlerimiz. Şu tarak, şimdiki demir olduğuna bakmayın, o ağaç. Bu da dokuma tezgahı. Tarsus gerçekten güzel bir yer. Bir de örf adetlerine Türkiye genelinde bağlı bulunan öz değerlerine sadakatinden dolayı bu o zamanki döneme ait mozaikler korumaya alınmış. Bu da Tarsus tarihi. Burada anlatılıyor. Bir vatanın sahibi olmanın yolu o topraklarda yaşanmış tarihi olayları bilmek ve doğmuş uygarlıkları tanımak, sahip olmaktan geçer. Mustafa Kemal Atatürk. Bir şey daha göstereyim. Onlar da o döneme ait maddi değeri çok yüksek olan tarihi kilimler. Korumaya alınıyor. El vurulmasın, özelliği bozulmasın diye. Hızlı hızlı geçeceğim çünkü Tarsus'u komple gezemem. Hatta çoğu yere de gidemem. Arabamla geldiğimde buraları gezdiğim zaman gece saat bir, iki. Ama şimdi sınırlı bir zamanım var. Nasıl sınırlı bir zamanım var? Çünkü araba en son araba Adana'ya dönüş dokuz buçuk. Şurayı şöyle bir daha şey yapayım. Bu gazlı ocak.
Tarsus dünyaca ünlü Tarsus beyazı. Ee, üzümüyle meşhur, dünyaca ünlü. Tarsus'un tarihi ve medeniyetler yönünden çok zengin.